Taner, teşekkür et.
Durun. Siz giremezsiniz. Yasak.
Yasak mı? Kim yasaklamış?
Abim alma dedi.
Aa başkan olmuyor mu? Ayıp bak. Altın getirdik.
Abime bir sorayım.
Sorma. Sorumluluk al. Dün ne konuştuk seninle? Nerede o sorgulayıcı gözler, o bakışlar? Ha? Nerede?
Oho beyler, siz hala burada mısınız ya? Hadi gelin oturalım bir.
Başkan ben geliyorum iki dakika.
Ayran Taner, ayran.
Nasıl? Var mı gelişme?
Ateşim var biraz.
Yapar. Ateş yapar.
Böyle bir karıncalanma geliyor.
Yapar. Onu da yapar. Şimdi bu belli bir bölgeyi çok yoğun ısıttığı için ateş yapar. Biraz karıncalanma da yapar ama geçer.
Hadi bakalım.
Bol su iç hadi.
Tamam.
Hangi biriyle uğraşacağım ya?
Selamun aleyküm.
Ale aleyküm selam.
Siz ne arıyorsunuz burada?
Şey biz biz özür e, dileme babında ziyarete gelmiştik. Dün talihsiz bir olay yaşanmıştı da Rıza.
Ya Düzgün abi. Bırak ya. Bırak abi ya.
Düzgün, düzgün ya. Haydi.
Ben size yardım edeyim.
Siz dönmediniz mi hala?
Döneceğiz bugün.
Öyle mi?
Ama yine geleceğiz.
Haydi bismillah.
Abi!
Ha, ha, Haydar!
Amca uyan.
Haydar!
Abim!
Kendinle gurur duyman gerekiyor. Gel al al al. Alın bunu. Alın bunu. Cafer! Hadi lan hastaneye götürün bunu hadi.
El atın, adam geçiyor.
Bir el atın hadi. Hadi bakalım bismillah.
Tut tut şuradan tut.
Gel al al al. Ben de dua ettim al.
Adam ateşten gitti.
Sünnet iptal.
Başkan.
Koltuk gidiyor.
Başkan geliyorlar. Kaptır geliyorlar başkan.
Sol, sol, sol. Hayır sen niye öne geçiyorsun?
Burada. Heh. Kapı. Kapı, kapı.
Bırak kapıyı ya.
Bırakmam.
Dur burada dur. Dur burada.
Acı be abi.
Dur lan koş lan.
Başkan böyle olmaz yalnız, basman lazım.
Gitmiyor oğlum, araba gitmiyor.
Ne gitmiyor? Gidiyor işte. İn koş o zaman beğenmiyorsan.
Bana laf yetiştirme, tamam mı?
Abim! Kaputa sıkma! Kaputa sıkma, tekere sık! Bu yolda tekerlekçi yok. Hiçbir yere kaçamazlar.
Ulan öldürtme lan kendini bana. Ateş ediyorlar. Lan hızlı lan. Hızlı.
Bas bas Allah aşkına bas.
Basıyor, bas! Basıyorum! Basıyorum işte!
Ateş ediyorlar, duymuyor musunuz ya?
Beşi, beşe tak beşe.
Araba dört vites! Beşinci vitesi niye zorluyorsun sen ya?
Kafanı gözünden. Abiler ne yapıyor? Yola bakın. Yola bakın. Ateş ediyorlar, basın Allah aşkına basın. Gözünü gözü. Heh, şimdi gör.
Bu araba nasıl gidiyor bu halde ya?
Çabuk lan, çabuk, çabuk lan. Hızlı lan. Frene bas! Frene bas! Frene bas! Oğlum frene bas lan, frene bas!
Sıkı tutun abim.
Teşekkürler.
Siz kimsiniz? Ha? Kimsiniz siz? Siz kimsiniz?
Kendimizi tanıtmaya hanginizden başlayalım?
Oğlum silah, silah çakma.
Oğlum! Artistlik yapmayın. Adana! Bura Adana! Abi şey için yaptım ya. Hani kan vereceklerse Adana Sağlık Ocağı az ileride ya.
Biz de bugün müsaitseniz arayıp size şey, size gele, gelecektik.
Abi nerede?
Allah!
Yusuf, Yusuf'u sor, Yusuf'u. Vurmuşlar mı çocuğu sor, Yusuf'u.
Abi ben bari bir araba ayarlayayım da şu koltuğu alalım.
Ha.
Bizim salona koyalım ha. Otururuz işteyse.
Ver silahı bana.
Silah?
Ver.
Ha silah. Çakma ama.
Ya sen ver. Koş Haydar koş.
İyi gördüm abi seni.
Abimiz demek istiyor ki o gün dükkandan çıksaydı pusuya düşecekti. Bana kalsa sıkardım. O başka. Ama abimiz lütfetti, canınızı bağışladı. Bundan sonra herhangi bir yerde bir daha karşımıza çıkarsanız anlaşıldı.
Hayır bir de çocuk getirmişler.
Çocuk değil o, şey yap.